Merhaba arkadaşlar. Bugün veri yapıları projesinin dördüncü konusu olan ağaç veri yapısını anlatmaya çalışacağım. Yine ilk olarak main fonksiyonuyla kodumuz başlar. Burada tree B C T ile yeni bir ağaç B C T'si oluşur. Yeni ağaç bir şey nesnesi oluşur. Burada root'la e, kök belirlenir. Burada biz on değerini şey kök belirliyoruz ve yedi tane değer ekliyoruz. Ve bu kök düğümün şey bu kök düğümden küçük olanlar e, kök düğümün soluna, büyük olanlar kök düğümün sağına yerleşmiş oluyor. Ve bizim üç tane gezinme yöntemimiz var. Preorder, inorder ve postorder. Preorder kök sol sağ, inorder sol kök sağ, postorder sol sağ kök şeklinde olmuş oluyor. Ve burada bir node sınıfımız oluşuyor. Node sınıfında burada data ile düğümde şey düğümde tutulacak veriler e, şey tutulmuş oluyor. Burada left ile küçük veriler sol şey soldaki küçük veriler tutulmuş oluyor. Right ile sağ büyük veriler tutulmuş oluyor. Burada sol ve sağ boş olmuş oluyor burada. Ve burada bir ağaç sınıfı oluşturuyoruz ve ağaç sınıfını root olarak belirliyoruz. Yani kökünü root olarak belirliyoruz. Yani düğümü e, root olarak belirliyoruz. E, şey başlangıçta kökümüz boş. Kökümüz boşsa eleman ekleme metoduyla eleman ekliyoruz. Burada yeni bir eleman ekliyoruz. Yani kök oluşturuyoruz. Eğer kökümüz boşsa yeni bir düğüm oluşturuluyor burada. Eğer eklenen veri mevcutsa, eğer e, şey kökten küçükse, şey düğümden küçükse sol tarafa, düğümden büyükse sağ tarafa eklenmiş oluyor. Preorder e, şey ilk gezinme şey fonksiyonumuz preorder kök sol sağ şeklinde. E, şeyimiz boş değilse, yani listemiz boş değilse önce kök yazılır, sonra şey küçük veriler sol yazılır, sonra büyük veriler sağ yazılır. Yani left sağ şey left sol, right sağ, büyük küçük diye. In order ikinci gezinme yöntemimiz in order'dır. Burada sol kök sağ şeklindedir. Yine burada listemiz boş değilse önce küçük veriler yazılır, sonra kökümüz yazılır ve en son büyük e, şey büyük veriler yazılmış olur. Post order'da e, önce küçük veriler, sonra büyük veriler, en son kök e, şey yazılmış olur. Ve bunu bir de şey konsol üzerinden görelim. Şimdi preorder'da önce kök yazılırdı. Sonra e, sağ şey, şey preorder'da önce kök sonra sol sağ yazılırdı. In order'da önce sol kök sağ yazılırdı. Burada sol sağ kök şeklinde kök en son yazılmış oldu. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.